Eğitim en büyük ve en önemli ulusal meselelerimizden birisidir. Milli Eğitim Bakanlığı Okul Öncesi Eğitim ve İlk Öğretim Kurumları Yönetmeliğinde on dört Ekim iki bin yirmi üç tarihinde bir değişiklik yaptı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin göreve geldiği günden bu yana milli eğitimin temel direkleri olan ve yasa ve yönetmelikleri kendi kafasına göre değiştirmeye devam etmekte ve her kapsamlı değişiklikten de bir skandal çıkmaktadır. Bu değişiklik ile okul öncesi eğitimdeki öğrencilerden katkı payı alınmasına karar verildi. Önceki Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer okul öncesi eğitimde alınan ücretleri tamamen kaldırdıklarını ifade etmişti. Ancak görüldüğü üzere daha üzerinden bir yıl bile geçmeden yeni Bakan Yusuf Tekin ile birlikte okul öncesi eğitim paralı hale getirildi. Kayıt parasını da katkı payı adı altında resmi bir kılıfa soktular. Sayın Bakan'a hatırlatmak gerekir ki alınan bu katkı payı ile okul öncesi eğitim ve ilk öğretim parasız ve zorunludur kuralı çiğnenmektedir. Anayasamızın kırk ikinci maddesine göre eğitim ve öğretim devlet okullarında parasızdır. Doğal olarak bu yönetmelikte anayasamıza aykırı olduğu apaçık ortadadır. Katkı payı alma sebebi olarak ise güya çocukların okulda geçirdikleri süredeki temel ihtiyaçlarını, öz bakım süreçlerini ve eğitim programının uygulanmasının desteklemek olduğu amacıymış. Sayın Bakan, ben size okul öncesi eğitimin gerçek sorunlarını buradan dile getireyim. Çocukların gidebilecekleri yeterli devlet anaokulu yok. Özellikle üç dört yaş yeterli devlet kreşi yok. Çocuklarımız ailelerin ekonomik koşulları nedeniyle okula aç gidiyor. Dersler elli dakika ve kesintisiz altı saat. Yardımcı personel yok, okullarda hijyen sıfır. Ve en önemlisi okul öncesi öğretmenlerimiz tükenmişlik içindeler. Katkı payını getirmek bu sorunların hiçbirini çözmeyecektir. Ayrıca yeni yönetmeliğe okul öncesi eğitim ve ilköğretim kurumları ile yatılı bölge ok-, ortaokullarının pansiyon kısımlarında ibadet ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla doğal aydınlatılmalı uygun mekanda mescit açılır ifadesi eklenerek okul öncesi eğitim kurumları ve ilköğretim kurumlarında mescit açmayı zorunlu hale getirmiştir. Sayın Bakan, Öncelikle okul öncesi ve ilk öğretim kurumlarına mescit açılması pedagojik açıdan uygun değildir. Pedagogların küçük yaşta verilen dini eğitimin çocuklarda geri dönülemez zararlara yol açtığını bildirmelerine rağmen böyle bir yönetmelik çıkarılması akla mantığa uygun değildir. Bu yönetmelik değişikliğiyle öğrencinin ihtiyaçlarını gidermiyor. Okul öncesi eğitimde beş milyon öğrenciye yemek vermek zorunda olan Milli Eğitim Bakanı bunu yapamıyor ama mescit açılmasına karar veriyor. Anayasamızın kırk ikinci maddesinde aynı zamanda eğitim ve öğretimin Atatürk ilke ve inkılaplarına aykırı olmayacağı yazmaktadır. Buna rağmen henüz soyut kavramları ayıramayacak anaokulu öğrencilerine mescit zorunluluğu getiriliyor. Yazık, gerçekten çok yazık. Sayın Bakan, iki yıl kadar süren bir pandemi dönemi geçirdik. Bu süreç ve sonrasında okullara sağlık görevlisi atayın dedik, yapmadınız. Okulların çevresi tehlikelerle dolu, uyuşturucu çeteleri ve tacirlerle dolu. Okullara giren çıkanı kontrol edebilecek güvenlik görevlisi atayın dedik, yapmadınız. Çocuklarımızın ruh sağlığı için okullara pedagojik danışman atayın dedik, onu da yapmadınız. Ama ne yaptınız? Okullara ÇEDES projesiyle imam atadınız. Şimdi de mescit zorunluluğu getiriyorsunuz. Öğrencilerin bir kap yemeğini çok gördünüz, tasarruf tedbiri diyerek kaldırdınız. Sizin çocuklarımızın sağlıklı gelişimini düşündüğünüz falan yok. Bu girişimlerin tamamı laikliğe aykırıdır. Milli Eğitim Bakanlığı tümden cemaat ve tarikatların kontrolüne girmiştir. Yakın zamanda Aydın'ın Koçarlı İlçe Milli Eğitim Müdürü Osman Arıkoğlu, Menzil Şeyh'ine bağlılık sözü verdiği videosunu bütün sosyal medya hesaplarından paylaştı. Bu ve buna bunun gibi müdür ve öğretmenler için Milli Eğitim ne yaptı? Böyle insanlar Milli Eğitim'deki görevlerinden bir daha geri dönmemek üzere ihraç edilmelidir. Bu uygulama Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında laik eğitime açılan savaşın son noktasıdır. Bilimsel eğitim yoksa geleceğimiz bugünkü Orta Doğu'dur. Karanlıktır, açlıktır, savaştır.
Cumhuriyet Halk Partisi ve eğitim sendikaları mevsimlik tarım işçileriyle göçer ve yarı göçer ailelerin çocuklarının okula devam edememesine tepki gösteriyordu. Yönetmelikte bu konuya da bir yer verilmiş ve devam edemeyen çocuklar için sorumluluk bakanlığın üzerinden alınarak çocukların okula gidip gitmemesine veli yükümlülüğünde olduğu bildirilerek velinin üzerine bırakılmıştır. Böylece çocukları cahil bırakma ve küçük yaşta evlilikleri teşvik için de bakanlıkça bir kılıf bulunmuş oldu. Yazıklar olsun, yirmi bir yılın sonunda milli eğitimi getirdiğiniz nokta işte budur. Son on beş gün içinde Tekirdağ iki bakan ziyaret etti. Biri Milli Eğitim, diğeri Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı. Bakanların ziyareti devlet yönetiminin tamamen siyala, bakanların ziyaretinde devlet yönetiminin tamamen siyasallaştığını yakinen gördüm. Yapılan toplantılardan sonra ikinci ziyaret yerleri A K P ve M H P il başkanlıkları oldu. Milli Eğitim Bakanı ziyaretinde eğitim konusunda hiçbir fedakarlıktan kaçınılmadığına değinmiş. Tekirdağ'da yüz on sekiz okulda güçlendirme yapıldığını, altmış dört okulu, okulun kırk sekizinin yıkıldığını ve yeniden yapıldığını ifade etmiş. Halbuki benim önergeme vermiş oldukları cevapta altmış üç okul için yıkım kararı alındığını, ancak bunların sekiz tanesinin yapıldığını, altı okulun yapını, yapımının devam ettiğini, kırk okulun da ihalesinin devam ettiği bildirilmişti. Bütün okulların bugün bittiğini varsaysak bile toplam okul sayısı elli dört olmaktadır. Yani dokuz okul buharlaştı. Burada bile söylediklerinde bakan ne kadar tutarsız olduğunu gö- göstermektedir. Bu durumun sonucu olarak da öğrencilerimiz hınca hınç dolu sınıflarda ikili eğitimde ders yapmaya zorlanmaktadır. Aşırı kalabalık sınıflar hem öğrencilerimiz hem öğretmen arkadaşlarımız açısından sağlıklı bir eğitim ve öğretimin yürütülmesi için de uygun değildir. İlimizden somut bir örnek vermek istiyorum. Yeni ziyaret ettiğim Muratlı ilçemizde yıkılmasına karar verilen Talat Paşa İlk ve Ortaokulu boşaltılmış ve bu okul Bu okul Şehit Metin Öztürk Ortaokulu'na taşınmıştır. Talat Paşa Okulu ismi de yeni taşınılan okula asılmamıştır. Okul içinde okul yaratarak mı biz eğitime çözüm bulmaya çalışıyoruz? Geçmişi silmek böyle bir şey olmalı. Yıkılacak olan Talat Paşa İlk ve Ortaokulu'nun yerine de ne yapılacağını çok merak ediyorum ve bunun da takipçisi olacağına buradan söz veriyorum. Yıkılan okulların yerine yapılacak olanların da aynı isimlerle faaliyete geçmesini, mezun olan insanlar açısından da kent hafızası açısından da şart olduğunu düşünüyorum. Keşke bakanlar siyasi partilere gideceğine eğitim sendikalarına, dezavantajlı ailelere, okullarda, okulların çıkışlarında velilere gidip konuşabilselerdi. Doğru bilgi muhalefet partilerinden, sendikalardan ve ailelerden alınabilir. Bir vekil olarak şehrimde yapılan ve yapılacak olan çalışmalar konusunda tabii ki bilgi sahibi olmak isterim. Devletin en üst kurumu olan valilik, A K P iktidar vekilleri hariç muhalefet vekillerini yok saymaktadır. Açılış törenlerinde konuşma hakkı vermediği gibi mesajlarımız dahi okunmamaktadır. Her fırsatta söylüyorum ve yine söyleyeceğim. Parti devleti oluşturmaktan bir an önce vazgeçin. Sayın Cumhurbaşkanı'nın mülakatları kaldıracağım sözüne rağmen Sayın Bakan'ın mülakatlar ile ilgili sosyal medyada söylediği mülakat gibi mülakat yapacağım sözü üzerine unutmuş olabileceğini düşünerek hatırlatmak isterim ki <clears throat> iki bin on dörtte yapılan bir değişiklikle bir gecede elli binden fazla idarecinin görevine son verildi. İdarecilikte mülakat şartı getirildi. Bir de düzmece göstermelik belgelerle ek puanlar verildi. yirmi otuz senelik müdürler, müdür yardımcılarının onurlarıyla oynanarak görevlerinden alındılar. Mülakatlarda komik puanlar verildi. Bütün kurumların hafızası resmen silindi. Yerlerine bırakın okul idare etmeyi, üç öğrenciyi bir araya getirip sınıfta tutamayacak, üst yazı yazmayı bilmeyen kişiler atandı. Yine iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında yeni atanmayı bekleyen gencecik insanlar vardı. K P S S puanları doksan doksan beşin üstüydü. Ama mülakatlarda kırk beş elli puanlar verilerek bunlar saf dışı bırakıldı. elli altmış puanlar Alanlar mülakatlarda doksan ve üstü puanlar verilerek atandı. Böyle yüz binlerden bahsedebiliriz. Bakanlarının adı değişse de milli eğitimde haksız kadrolaşma, kıyım yılları olarak bildiğimiz dönemin mimarı kimdi biliyor musunuz? Bütün bu kıyım döneminin mimarı Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı Sayın Yusuf Tekin'den başkası değildi. Sayın Bakan, yüz binlerce kişinin hakkını yediniz. Liyakatı ortadan kaldırdınız. Acımasızca bir referans sistemi kurduğunuz için sonuna kadar da sizin mülakat sisteminize karşı çıkacağız. Sayın Bakan'a ayrıca hatırlatmak isterim ki yoksulluk nedeniyle açık öğretime geçişler arttı. Her dört çocuktan biri okula aç gidiyor. Kamunun eğitime ayırdığı bütçe azaldı ve bütçeden Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrılan pay yüzde elli azaldı. Sayın Bakan, gelin sorunları kaynağından dinleyelim. Birlikte akılcı ve gerçekçi çözümlere ulaşalım. Bu düşüncelerle Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü, Marmara Ereğlisi, Kapaklı ve Çerkezköy ilçelerimizin <coughs> kurtuluşunun yüz birinci yıl dönümünü kutluyor. Baş... <coughs> Başta büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitleri saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Son olarak da bakanların şehrime yaptığı ziyaretlerden bazı kareleri göstermek istiyorum. Bakın burada, burada muhalefet milletvekilleri yok. Burada açılışlarda, bakanın geldiği açılışlarda ilçe belediye başkanlarımız yok. <coughs> İçişleri Bakanlığı'na ziyarete gelinen ziyarette valiyle birlikte ki İçişleri Bakanı bizim önceki dönem valimiz, yine muhalefet vekilleri yok. <coughs> Buradan Vali Bey'e de çağrı yapıyorum. Bütün vekillere eşit mesafede olmasını diliyorum.